Aragaz.
Diş hekimleri, ağzımızın içine uğraşan bu çilekeş insanların bir günü nasıl geçiyor acaba? Hiç düşündünüz mü? Yani yüzlerce ağızla uğraşan bu insanlar nelerle karşılaşıyor? Yani ne ağızlar var? Küçüğü büyüğü, kokanı kokmayanı, temiz olanı olmayanı, sigaradan sararmışı, fırçalanmadığı için kireç bağlamışı. Yani diş hekimleri çilekeş insanlardır. Bu radyo tiyatrosunu onlara armağan ediyoruz.
Günaydın.
Hoş geldiniz doktor bey.
Hasta var mı?
Var.
Tamam, ben muayenehaneye geçiyorum. Hemen gönder hastayı. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktor.
Sorun nedir efendim?
Vallahi kardeş ben yeni bir ağız yaptıracağım da yani sizi tavsiye ettiler ya.
Ben ağız yapmıyorum beyefendi. Diş hekimiyim, diş yapıyorum.
Hayır ya. Ya diş yetmez bana, komple yeni bir ağız lazım ya.
Allah Allah, neden acaba efendim?
Vallahi senin ağzın çok bozuk dediler o yüzden.
Efendim bence o mecazi anlamda söylenmiş beyefendi. Yani fiziksel olarak bozuk değil. Yani ağzınız başka türlü bozuk manasında. Neyse buyurun oturun koltuğa efendim.
İğne vurmayacaksın değil mi doktor ya?
Yok yok hayır, iğne yapmayacağım. Önce bir ağzınızı muayene edelim. Bir A deyin.
Aa.
Daha çok açın ağzınızı.
Aa.
Evet, kapuska, kıvırcık salata, bulgur pilavı.
Ya nereden bildin doktor ya? Vallahi akşam yedim ha.
Hepsi dişlerinizin arasında duruyor efendim. Dişlerinizi fırçalamıyorsunuz herhalde değil mi?
Ben ağzıma sokmam öyle şeyler.
Belli belli. Dişlerinizi hiç fırça görmemiş. Hatta çocukken yediğiniz şekerlerden bir kısmı kemikleşmiş. Dişlerin arasında boşluk yok. Diliniz de epey bir sarı. Sigara içiyor musunuz?
Evet.
Beygir dişi gibi sararmış dişler. Bak. Efendim diş sağlığı çok mühim. Yani mide rahatsızlığından tutun böbreğe kadar bütün vücudu etkiliyor.
Ya kuşa bir zarar var mı doktor ya?
Kuşa derken?
La oğlum kuş la kuş la anla anla.
Ha evet kuş tabii. Olmaz mı? Çok etkiliyor. Tabii ki etkiliyor.
Ya bak görüyor musun? Ya diş dersin geçersin. Bak ta neler etkisi var yani. Ya nasıl etkiliyor kuşu bu diş doktor?
Dişlerinizi hiç fırçalamadığınız için ağzınız kuru mama yemiş Doberman köpeği gibi koktuğundan hiçbir kadın size yakın alaka kurmuyor. Bu manada siz de etkileniyorsunuz efendim.
Ha öyle yani. Ne yapmak lazım?
Sizin şeyde yol inşaatı var mı oralarda?
Var, tünel yapıyorlar.
Ha güzel, orada dinamit vardır. Gidin şantiyeye. Dinamitle sizin dişlerinizdeki bu kayaları bir patlatsınlar. Sonra itfaiyeye uğrayın. Hortumla, tazikli suyla o dişlerinizdeki plakalar bir kırılsın. Bakalım bir altından ne çıkacak. Sonra bana bir gelin. Ben de merak ediyorum. Ben de bir göreyim.
Vallahi vallahi ya. Çok iyi dişçiymişsiniz ya.
Sağ olun, sağ olun. Yalnız dişçi değil, diş hekimi. Hadi selametle.
Aragaz.
Alo, başka hasta var mı canım?
Var doktor. Cüneyt Bey geldi.
Ha evet, seslendirme sanatçısı olan beyefendi. Tiyatrocu, dişlerini yapmıştık onun değil mi?
Evet.
Tamam, gönder lütfen.
Günaydın doktor bey. Nasılsınız inşallah?
Cüneyt Bey bu ne hal?
Vallahi siz dişleri yaptıktan sonra işte bu hale geldim. Yani meslek hayatım bitti yani. Tiyatrodan da attılar. Evimi doktor ya.
Allah Allah, ne oldu efendim, bir oturun açın ağzınızı.
Ne oldu doktor?
Dişleri yanlış yapmışız ya. Aa dizime bak, iki ağzı dişi öne gelmiş.
Ya şimdi ben ne yapacağım şimdi doktor?
Ya hep bizim bu alkolik diş teknisyeni yüzünden biliyor musun? Diş dizerken kafa güzel oluyor. Dizme diyorum dinlemiyor. Ağzınız basurlu maymun <laughs> dönmüş affedersiniz ya.
Aman bana bir çare doktor ya.
Dişleri çekmemiz lazım.
Hayatta olmaz.
Yalnız ben bu iki azı dişini öne nasıl çaktım ben böyle anlamadım ya.
Ya önlerle çiğneyip arkadakilerle kesiyorum, dilimi ısıra ısıra tepe oldum doktor ya. Ya senin Allah cezanı vermesin ya.
Tamam panik yok, düzelteceğiz efendim, sakin olun. Şimdi çekeceğim ben onları.
Ya gözünü seveyim bu sefer düzgün diz doktor bey ya. Bak meslek hayatım bitti diyorum. İşimden gücümden oldum ya.
Ya efendim merak etmeyin, size öyle bir ağız yapacağım ki George Clooney gibi olacaksınız ya. Ağzınızı açtığınız zaman nur inecek ya. Siz durun bakayım, aç ağzını bakayım, aç aç aç.
Doktor, bana bir morfin yap doktor.
Eyvah Ercüment geldi.
Bu kim?
Bu da buna morfin işlemiyordu. Fazla doz yaptık, müptelası oldu. Her gün geliyor bak, şimdi de sarhoş bir vaziyette ya.
Vur bana morfini doktor. Unutmak istiyorum her şeyi.
Ya Ercü gözünü seveyim git kardeşim, ne morfin diyorsun, manyak mısın nesin, yürü git.
Lan beni sen alıştırdın bu illete. Doktoramı yarım bıraktım. Karıyı boşadım. İşten istifa ettim. Vuracaksın lan o morfini.
Ercüment Bey, abi gelin siz. Gelin abi. Ben size karanfil veririm. Çiğneyin onu.
Kesmiyor. O da kesmiyor. Morfin vurun bana.
Aragaz.
Alo doktor bey.
Efendim.
Hastamız var. Yeni hastalar. Yalnız biraz ilginç.
Nasıl ilginç?
Göndereyim anlarsınız.
Gönder bakalım, normal insan gelmez ki bana zaten.
Ay merhaba doktor.
Hoş geldiniz hanımefendi, buyurun.
Ben hamileyim de.
Ben jinekolog değilim ama ben ne yapabilirim?
Bebeğimin diş sağlığı nasıl ona baktıracaktım.
Anlayamadım efendim. Ana karnındaki bebeğin diş sağlığını mı soruyorsunuz?
Yani hayır yani ben anlamıyorum. Yani diş sağlığı, diş sağlığı aman dikkat edin diye ortalığı yıkıyorsunuz. Sorumlu davranıyoruz. Şimdi de yan çiziyorsunuz yani.
Hanımefendi kaç aylık hamilesiniz siz?
8 ay oldu.
Efendim daha dişi olmaz onun ana karnındaki bebeğin. Doğsun hele bir, o zaman bakarız, merak etmeyin.
Hayır, şimdi bakacaksınız. Ben sorumlu bir anneyim. Bak vallahi yıkarım buraları bak. Bak belki bebeğimin dişleri çürük.
Allah'ım çattık ya.
Ya niye vaktiyle MR operatörü falan olmadım ki ben abi? Gerçi olanların işi benimkinden zor ya, neyse.
Ya hayır yani anlatamıyorum ben burada. Yani diş sağlığına önem veren bir anne olarak sizden vazifenizi yapmanızı istiyorum.
Ya tamam tamam efendim, tamam. Uzanın şöyle, açın. Açın efendim.
Ağzımı mı?
Sizin ağzınıza bakıp karnınızdaki bebeğin ağzını nasıl göreceğim hanımefendi?
Ha anladım. Peki.
Çocuğun dişlerinde biraz taş var. Ben şimdi makineyle alacağım o taşları. Siz kendinizi sıkmayın yalnız.
Ay ay ay.
Doktor bey, hastamız 80 yaşında bir bayan.
Gönder gelsin bakalım, gönder.
Doktor, doktor, ah merhaba doktor.
Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun, sorun nedir?
Ay anam anam benim 20'lik dişim çıkıyor doktor.
Oha.
Ne?
Yani çok ilginç, sizin yaşınız kaç?
80 küsür.
80 yaşındasınız ama 20'lik dişiniz çıkıyor öyle mi?
He evet.
Nerenizde çıkıyor efendim?
Anam ne demek nerenizde? Diş nerede çıkar ayol?
Vallahi sizin bünyeniz 80 yaşında 20'lik diş çıkarıyorsa herhangi bir yerden çıkarabilir hanımefendi. Oturun lütfen. A deyin bakayım.
Anam. Ah.
Allah Allah. Ağzınızın içi Efes harabeleri gibi hanımefendi, hepsi çürümüş.
Ay doktor. Ben çürüdüm, dişler çürümez mi? 5 koca eskitti bu dişler, kolay mı ayol? Sen bekar mısın dişçi bey?
Dişçi değil hanımefendi, diş hekimi. Dişlerinizin hepsini çekip size komple damak yapmak lazım.
Sök dişlerimi doktor. Ama bazı hisler var ki onlar sökülemiyor diş gibi. Oy. Anam tıkandım.
Tövbe yarabbim. A deyin hanımefendi.
Ah doktor.
Efendim 1973'te yediğiniz patlıcan oturtmanın artıkları duruyor burada ya. Azı dişlerin oyunda duruyor. Yemin ediyorum kanal tedavisi şart efendim.
Gir gir kanala doktor.
Oymamız gerekiyor efendim.
Oy ya doktor.
Oyacağım efendim, oyacağım. Sizin ağzınızı açın bir. Şu tükürük çeken cihazı ağzınıza sokun. Denizin ağzına sıkıştırın. Ağzınızı açıkken salgılanan tükürüğü çekecek bu.
Ver doktor ver. Örk.
Alo doktor bey.
Evet.
Bir hasta var ama nasıl diyeceğim bilemiyorum.
Bir şey deme. Gönder. Direkt gelsin. Ben de bıktım. Ben de gönder. Hadi canım, yok artık.
Dur oğlum, dur oğlum, dur.
Beyefendi bu nedir?
At kardeşim, görmüyor musun ya?
At olduğunu görüyorum da burada ne işi var efendim?
Şimdi bu benim yarış atım. Takma diş yapmanızı istiyorum ata ama çıkan takma dişlerden.
Neden?
Foto finişe kaldığı zaman takma dişleri öne uzatacak, o farkla yarışları alacak.
Şaka değil mi? Bu kamera şakası bütün bu. Yani.
Ya ne şakası ya? Ya milyon dolarlar söz konusu ya. Parası neyse veririz abicim. Yap şu beygire takma diş. Parayı düşünme sen ya.
Beygire takma diş yapayım öyle mi?
Evet abi, nedir yani ya? Ya insana yapıyorsun da kardeşim. Ata da yap be ya.
Ya tabii yapalım da efendim yani nasıl? Neyse beygiri oturtun siz koltuğa oturtun.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
De oğlum de de de.
Yani olaya bir de diş hekimleri açısından bakalım. Diş fırçasının icadından habersiz insanlar gelir koltuğunuza oturur. Dişlerin arasında kalmış ve artık tazeliğini kaybetmiş maydanoz, marul gibi yeşillikleri görür ve acırsınız. Hem kendinize hem de ağızda ziyan olmuş zavallı yeşilliklere. Diş kayalarını yerlerinden sökme, sigara lekelerini çıkarma, kanal tedavisi, ağız hijyeni eğitim, motivasyonu falan derken yani diş hekimleri arasında bir ömrü iki dişin arasındaki boşlukta harcarlar. Selam olsun hepsine. Dişlerinizi fırçalamayı sakın unutmayın. Günde 2 kere ve 2 dakika süreyle. İnsan olun oğlum lan biraz.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.